Arkadaşlar selamlar. Onur ben. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bugün iyiyim. Çünkü eşim geliyor Türkiye'den. Ona da vize başvurusu yapmıştık. Anca geçen hafta sonuçlandı. Biz de hemen biletini aldık. Yani hatta şu saatlerde şu an herhalde İstanbul'dan uçağa biniyor olması lazım. Londra'ya gideceğim. Yaklaşık bir 3 saatlik falan bir yolum var. Bu yolda da dedim canım sıkılmasın. Hem de çekmek istediğim videoları çekeyim, konuşalım, sohbet edelim. Bugünkü konumuz ne olacak? Bugünkü bir konumuz şu. Şimdi video çekerken genellikle hep bahsediyoruz ya, işte İngiltere'de araba fiyatları, İngiltere'de işte ne bileyim ev kiraları, benzin şu kadar, şu bu kadar. Tamam konuşuyoruz güzel şeyler ama hiç kötü şeyleri konuşmuyoruz. Şimdi pozitif ayrımcılık gibi oluyor öyle de. Ben de dedim ki bugün İngiltere'de kötü olan, Türkiye'de iyi olan ne var? Benim burada alışamadığım, ya şimdi Türkiye'de olsaydım şu konuda daha iyi olurdu dediğim veya burada eksik gördüğüm, Türkiye'de oho çoktan biz bu işi halletmişiz dediğim neler var? Onlardan bahsedeceğim. Birazcık bir yol yapayım, araba ısınsın istiyorum. Bir de şöyle bir sıkıntım var. <laughs> Kaputu açtım arabanın yağını suyunu kontrol edeyim diye. Kaput geri kapanmadı. Yani iki tane kilit var. Birini kapattım, diğeri kapanmıyor. Bozuldu herhalde. Göstergede de sürekli kaput açık yazıyor. Yolda da açılır mı açılır. Dikkatli dikkatli yavaş yavaş gideceğiz o yüzden bugün. Yol verelim dedik. Evet. Çok güzel. Yerler, her yer buz. Evet, ben şimdi yavaş yavaş buradan bir çıkayım. Kameramı da kapatayım. Bir yakıt alacağım. Bir benzin istasyonuna falan uğrayacağım. Yolun ilerleyen kısımlarında da tekrardan kamerayı açarım. Bu bahsettiğim konudan konuşuruz. Evet, nerede kalmıştık? İngiltere'de kötü olan, ülkemizde iyi olan, benim gözlemlediğim ufak ufak şeyler var. Açıkçası ben yani video çekerken genelde doğaçlama çekiyorum. Aklımdan öyle ne geldiyse aklıma konuşuyorum ama bu sefer birkaç tane küçük not aldım unutmayayım diye. Takılırsam bakacağım telefona aldığım notlara. Şimdi şu şekilde bahsedeyim. <laughs> Bana ilginç gelen şeylerden biri. Burada ben ilk geldim. İşte bir ay sonra falan bir banka hesabı açabildim. Banka hesabı açmak zor. Yani Türkiye'de şu an telefonunuza herhangi bir bankanın application'ını indirin. Hemen bir banka hesabı açabilirsiniz. Hatta kredi bile çekebilirsiniz.
Bu ne kadar iyidir bilmiyorum tabii ama burada bir banka hesabı açmanız için işte adınıza su faturası olması lazım, adres gösterebiliyor ve bunu kanıtlıyor olabilmeniz lazım. İşin garibi adresinizi kanıtlayabilmeniz için yine bir banka hesabına ihtiyacınız var. Değişik bir döngü. Yani ikisi de birbirini gösteriyor sen sen diye. Zar zor bir şekilde artık bunların da daha önce buraya gelmiş tecrübeli kişilerin tavsiyeleriyle açtık. Banka hesabımızı açmıştık o zaman. Ondan sonra ben hani şey yaptım. Cebimde bir nakit parayla geldim buraya sonuçta. Ve hani bir markete giriyorum, bir yere giriyorum, bir şey alacağım. Cebimden nakit para çıkarıyorum ve hani kasiyerler falan böyle bakıyor para görünce. Veya bir 50'lik banknot gördükleri zaman böyle 3 kişi toplanıp gerçek mi, sahte mi onu inceliyorlar. Sonra samimi olduğumuz bir postacı var, sürekli kargo gönderiyoruz diye. O bize dedi ki, dostum dedi, cebinden dedi çok fazla para çıkarma burada. Neden dedim ya, hani burası İngiltere. Ya Somali değil ki burası, cebimdeki parayı görüp insanlar gasp etsin diye düşündüm. Yok dedi, ayıp dedi. Burada dedi insanlar cebinden öyle çok para çıkarmaz. Yanında dedi en fazla 70-80 sterlin para taşı, geri kalanını dedi kart kullan. Her yerde kart geçiyor dedi. Tamam dedim ben de. Hadi dedim gideyim paramı bankamatikten hesabıma yatırayım. Lloyds Bank diye bir banka, buranın büyük bankalarından. Gittim bankamatiğe, para yatırımı kartımı taktım, işte şifremi girdim, para yatırmaya tıkladım. Bankamatikten zarf çıktı. Üstünde yazıyor zarfın içine koyun parayı diye. Bu ne dedim ya? Yani ben hayal meyal hatırlıyorum 90'lı yıllardan, çocukluğumdan. Türkiye'de de öyleydi. Hani zarf koyuyor, zarfla parayı yatırıyordun ATM'ye. Ya bu ne kadar saçma bir şey dedim. Çok eski kalmış. Neyse zarfın içine parayı koydum. <laughs> Geri ATM'ye ittirdim zarfı. Ekranda yazı yazdı. İşte en yakın zamanda banka personelimiz tarafından paranız sayılıp hesabınıza yatırılacak diye. Aradan 2 gün geçti. Hani acil bir işiniz olsa kartınıza para yatırıp kullanamayacaksınız. Belki başka bankalarda böyle değildir, bilmiyorum. 2 gün sonra benim hesabıma yatırdılar parayı. Önce bankadaki görevli o parayı alıyor, sayıyor. Ha, doğru mu? Tamam. Hesabını ondan sonra yatırıyor. Yani bu bana çok ilkel geldi. Ki dünyada birçok teknolojide öncü olmuş. Şu anda da bilişim alanında oldukça ileride olan İngiltere'de hani böyle bir şey, bilmiyorum, belki bir sebebi vardır ama bana çok gülünç geldi. İkinci diğer şey, burada kötü olan yollar. Mesela şu an bir otobanda gidiyorum. Tabii ki 4-5 şeritli otobanlar da var ama burası otoban ve 2 şeritli.
Burada çoğu yol tek gidiş tek geliş. Ve işin garip kısmı şeritler çok dar. Yani Türkiye'den bayağı dar. Şu an bu şeritten bahsetmiyorum ama genellikle video çektiğim o ara yollarda falan görüyorsunuzdur. Hem şeritler dar hem de neredeyse bütün yollar, yani yolların %90'ı diyeyim ben size, tek gidiş tek geliş. Arada refüj bile yok. Yani karşınıza bir kamyon çıkıyor, sollamak istiyorsunuz, sollayamıyorsunuz. Yollar da oldukça virajlı. Ha nedir, burada yokuş yok, yükselti çok fazla yok. En azından orta kesimlerde. Tabii ki Wales bölgesine veya yukarıya İskoçya tarafına çıkılınca oralarda dağlık bölgeler var. Haritadan belli oluyor kabartmalardan ama çoğunluğu böyle bu şekilde düzlük ama viraj çok. Mesela Türkiye'de böyle tek şeritli gidiş gelişli yollarda insanlar hani yazıyor ya buraya yol yapın kardeşim, burada kazalar oluyor diye ve oraya yol yapılıyor. Hani bu yol konusu birazcık şey gelebilir size. Hani yanlış anlayabilirsiniz beni ama hani yol, Türkiye'nin yollarından bahsederken başka bir şey kastetmiyorum. Burada o yolları beğenmedim yani o konuda. Her şey yol değil ama alıştık biz Türkiye'de duble yollara. Onun haricinde başka ne geliyor aklıma? Hayvanlar. Ondan da bahsedeyim. Şu an otobandayım ve hani kenarda şey yok, korunak yok. Hani yolun kenarları hep tarla. Buralarda olabildiğince her yer yeşillik, orman ve tarım arazisi. Bu aralarda çitler yok. Şimdi normalde Türkiye'de otobanlarda yol kenarlarında demir çitler olur. Yaban hayvanları veya diğer hayvanlar yola atlamasın diye. Burada o önlem yok. İşin garip kısmı burada da her yer orman olduğu için çok fazla yaban hayvanı var. Yani siz yolda giderken karşınıza ceylan, geyik, işte tilki, sincap bol bol çıkıyor. Kocaman kocaman tavus kuşları. Yani bunlar sahipsiz ve yollarda çok fazla görebiliyorsunuz. Yolda yürürken yanınıza sincap geliyor mesela. Ve haliyle yollarda o kadar fazla hayvan ölüsü var ki. Yani gelen geçen tavşana, işte ne bileyim kirpiye, köpeğe, ceylana, geyiğe vuruyor. At filan var, at ölüsü var yollarda. Yani bu çok kötü bir şey ve burada insanlar bunu önemsemiyorlar. Türkiye'de hani evet maalesef ki görüyoruz hayvanlara işte tecavüz, hayvanlara işte canilik yapan bazı şerefsizleri. Ve hani Türkiye'de insanlar ayağa kalkıyor. Ne kadar hukuk sistemimiz henüz bu konuda bir önlem alamamış olsa da vatandaşımız bu konuda duyarlı. Ama burada öyle değil. Yani mesela yanınızdan geçen biri şurada köpeğe vursun, inip bakmıyor adam, arabasına bakıyor. Devam ediyor. Ve hani kimse de hop birader hayvana vurdun dur demiyor. Bu bence kötü bir şey. Burada hayvanları çok fazla benimsemiyorlar. Bu ev tutarken de geçerli. Mesela çoğu ev sahibi evcil hayvana izin vermiyor. İşin garibi çoğu ev sahibi evde bebek de istemiyor.
Mesela çocuklu aileye ev vermek istemiyorlar. Bana ilginç geldi. Hani eşyalı falan olur ev anlarım ama eşyasız evlerde de çoğunda durum böyle. Çocuklu aileye veya evcil hayvanı olan kişiye ev vermek istemiyorlar. Başka olumsuz ne söyleyebilirim? Şu, çoğu ülkede olmayan bizim ülkemizde olan çok güzel bir şey var. E-Devlet sistemi. Ya bizde E-Devlet'ten istediğin her belgeyi alabiliyorsun, başvuru yapabiliyorsun, araç sigortandan soy ağacı kütüğüne kadar her şeyi görüyorsun. Bu çoğu ülkede olmayan bir şey. İngiltere'de de böyle bir sistem yok. Yani her şey mektupla yürüyor. Bir işinizi mi halledeceksiniz? Hemen mektup gönderiyorsunuz. Bir çıktı, altına imza, zarf, mektup gönderip cevap bekliyorsunuz. Bu trafik cezasında da böyle. Bir trafik cezası yiyorsunuz. Önce eve bir onay yazısı geliyor. Siz o yediğiniz cezayı kabul ediyorsunuz. Evet, bu aracı kullanan bendim diye. Siz değilseniz de bunu ispatlamakla yükümlüsünüz. Ardından kabul ettiğiniz kağıdı geri postalıyorsunuz. Sonra size bir tane daha zarf geliyor. Diyor ki istersen bu cezayı öde, ehliyetini de diyor bize postala. Yani cezayı ödüyorsun, zarfın içine ehliyeti koyup gönderiyorsun. Onlar senin ehliyetinden puan düşüyor veya puan ekliyor. Ya çok saçma. Ya da işte diyor ki ilk cezansa seni trafik kursuna yazdıracağız diyor. Bir daha form doldurup geri zarfı gönderiyorsun. Yani böyle uzun bir bürokrasi süreci var. Ya tabii ki yani bu işlem uzun, posta gönderme uzun. Normalde çok hızlı şekilde cevap geliyor. Yani Türkiye'de de mesela bir devlet dairesine işiniz düşüyor, E-Devlet harici. Abi sürekli kimlik fotokopisi istiyorlar. Sürekli bilmem ne ikametgah belgesi. Yani sistemde çıkmasına rağmen benim cebimde kimliğim var, adam hala benden kimliğin fotokopisini istiyor. Bu 90'lardan 80'lerden kalma saçma bir uygulama ama bazı bürokratik kağıtlar ortadan kalkmıyor. İşte neymiş damga pulu, işte damgalar, mühürler. Bizde hala hani o şoku yaşıyoruz. Bir teknolojik hamle yapıp E-Devlet gibi bir sistem kullanıyoruz. Bir yandan da öyle saçma işlere devam ediyoruz. Burada da mesela GovUK var. Devletin kendi sitesi. Yani aklınıza gelebilecek bütün yasal sorular ve prosedürler GovUK'de açıklayıcı şekilde var. Oralardan da başvuru yapabileceğiniz birçok şey var ama dediğim gibi işin sonu dönüyor dolaşıyor mektuba geliyor. Başka ne var benim burada olumsuz olarak söyleyebileceğim? Düşünüyorum. Notlarıma bakacağım. Bakalım bakalım. Arabaların çürümesi. Burada hava genellikle yağışlı, yollar genellikle ıslak. Burası bizim ülkemiz gibi bir yaz mevsimi yaşamıyor.
Haliyle burada çok fazla da don olayı olduğu için yollar sürekli tuzlanıyor. Bu tuz ve sürekli nemlilik arabaları çürütüyor. Yani arabanın marka modeli önemli değil. Arabaların çoğunun alt takım malzemeleri, egzoz boruları, motor malzemeleri, şaseleri çürüyor ve hani öyle böyle çürümüyor. Hani Türkiye'de 80 model bir araba o kadar çürümüyordur. Burada 2008-2009 model bir araba bir bakıyorsunuz altı çürük paramparça. Bu kötü bir şey. Bu sebepten de burada otomobile çok fazla değer verilmiyor. Birkaç sene kullanılıp satılıyor. O yüzden burada çok fazla evlerde çok fazla garaj var ve insanlar garaj arabası arıyor. Hani Türkiye'de bir terim vardır ya internette garaj arabası diye ve ama hiçbiri garajda durmuyordur. Burada o çok önemli. Arabanız garajda durduysa burada değerli. Bu zaten hani arabayı gördüğünüz zaman kendisini belli ediyor. Bak sola dönecektim. Yok, dönmeyecekmişim. Kendisini belli ediyor yani. Burada bir arabayı gördüğünüz zaman bu araba garajda kalmış diyebiliyorsunuz. Size yalan söyleyemezler bu konuda. Başka ne var? ATM sisteminin eksikliğinden bahsettim. Ona bir de şunu ekleyeceğim. Mesela gece çoğu ATM çalışmıyor. Gidiyorsunuz ATM'ye, ATM'ler kapalı. Yani belki güvenlik önleminden ötürüdür. Aynı şekilde benzin istasyonları. Burada hala sayaçlı benzin pompaları var. Yani bakıyorsun benzin alacaksın, mazot alacaksın arabana. Ta böyle 80'li yıllardan kalma sayaçlı pompalar var. Bu bir yandan güzel bir şey. Neden? Adam diyor ki yani bu alet de bu işi görüyorsa bununla devam edelim. Buna yatırım yapmayalım. Buna harcayacağımız parayı başka yerde kullanalım. Aynı şekil yol için de öyle. Buradaki trafik o tek şeritli yolu kaldırabilecek düzeyde. Çünkü nüfus yoğunluğu Londra hariç ülkenin genel haritasına yayılmış vaziyette. Haliyle dar yollar trafiği kaldırıyor. Buranın da nüfusu hemen hemen Türkiye kadar. Ona rağmen çok fazla trafik olmuyor Londra haricinde. Nüfus da bölük pörçük yerleştirildiği için yoğunluk olmadığından bu yollar kaldırıyor. Adamlar da yola, betona yapacağı yatırımı teknolojiye, bilime yapmışlar. Ve o sebeple de zaten burası İngiltere, hani İngiltere dünyanın en büyük ekonomilerinden biri diye bahsedebiliyoruz. Yani betona, apartmana, köprüye, otoyola yapmamışlar yatırım. Ve benzin istasyonlarından bahsediyordum. Evet, yani pompalar çok eski ve benzin istasyonlarında pompacı yok. Şimdi evet, pompacı olmaması kimisi için evet ben de bunu istiyorum, Türkiye'de de keşke böyle olsa diyebilir ama kimisi için de şu, abi istihdam. Tamam, belki burada böyle bir istihdama ihtiyaç yok ama mesela şu an Türkiye'de bu self servis benzin pompa, benzin istasyonu şekline, modeline geçilirse ya eminim en az 500 bin kişi işsiz kalır. Çünkü Türkiye'de bazı benzin istasyonları var. Mesela şey var.
İstanbul'da Maslak'tan köprüye doğru giderken sağda Mehmetçik Vakfı'nın Opet'i var. Abi hayatımda gördüğüm en büyük benzin istasyonlarından biri. Belki 60 tane benzin pompası var. Yani en az 40-50 tane insan çalışıyor benzin istasyonunda. Yani bu tarz pompa işlemine geçilirse sadece o istasyondan bile 50 tane insan işsiz kalacaktır. Ve Türkiye çapını düşünürseniz büyük bir istihdam sorunu yaşanacak. Zaten işsizlik ve istihdam sorunuyla boğuşurken böyle bir otomasyon, böyle bir self servis sisteme de Türkiye'de maalesef geçilmiyor. Yoksa bunun hani teknolojisi olmadığından değil, bu çok böyle teknolojik bir şey değil. İşin bir kısmı da şu, vatandaşa güven. Burada kimse benzinini doldurup kaçmıyor. Benzinini dolduruyor, pompayı yerine asıyor, içeriye giriyor. Kalabalık da olsa sırasını bekliyor. Yani olması gereken şekilde hırsızlık yapmıyor. Giriyor, ödüyor, çıkıyor. Ama eminim ki ya burada da vardır kötü niyetli insan ama şundan da eminim, Türkiye'de böyle bir sistem getirseler ya insanlar onu beceremezler, sıra beklerler, insanlar birbirini yer kavga eder ya da insanlar doldurur doldurur ödemeden kaçmaya çalışır. Ya tabii ki her yerde kamera var bulunuyor ama tatsız bir durum. Başka ne var olumsuz olarak gördüğüm? Yani aklıma gelenler bunlar. Zaten not aldığım şeylerin çoğunu söylemişim. Aklıma gelenler bunlar. Sizler de eğer Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde veya Türkiye dışında başka bir ülkede yaşıyorsanız veya İngiltere'de yaşıyorsanız benim unuttuğum, atladığım veya yanlış düşündüğüm şeyleri aşağıya yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Hem ben de merak ediyorum, mesela Avusturya'da yaşayan biri yazsın, desin ki burada şu var, Türkiye'de daha iyi bu. Veya Almanya'da yaşayan biri desin ki burada bu kötü, Türkiye'de bu sistem daha iyi diye. Mesela sağlık sistemiyle ilgili çok konuşuluyor. Evet, Avrupa'nın çoğu yerinde sağlık sistemi Türkiye gibi değil. Çok pahalı. İnsanlar günlerce, saatlerce sıra bekleyebiliyor. Türkiye'de sağlık sistemi birazcık daha iyi gibi. Özellikle işte nedir? İşte saç ekimi, diş, protez veya estetik alanında Türkiye dünyada şu an öncü konumunda bir ülke. Çoğu Avrupa ülkesinden insanlar sağlık turizmi vasıtasıyla bizim ülkemize gidiyorlar. Hem döviz getiriyorlar, hem turistik amaç ülkemizi görüyorlar ve tanıtıma yardımcı oluyorlar. Hem de sağlık işlerini halledip dışarıda diğer arkadaşlarına referans oluyorlar. Bu şekilde benim anlatacaklarım bunlar. Biraz daha yolum uzun. Şimdi biraz yola bakayım. Kahvemi içeyim. Başka şeyler düşüneyim. Varsa aklıma gelen şey, o konuda da sizle video çekeyim yola çıkmışken. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Takip ettiğiniz için sağ olun.